Ben hukuka hayranım, sen çeteciliğe hayransın. Sedat Peker'e kaç diyen adamın İçişleri Bakanı olması bu ülkenin ayıbıdır. Ayıp, ayıp.
Söyleyip de ispat etmeyen şerefsizdir, namussuzdur, haysiyetsizdir. Sen şerefsizsin, sen haysiyetsizsin, sen onursuzsun.
Haysiyetten bahsedecek son kişisin. Sen haysiyetini menfaatine ezdirmiş bir adamsın. Küfür ettiğine biat ettin, AKP trenine atladın. Seni de yargılamayan şerefsizdir. Sen bunların hesabını vereceksin. İşkenceciliğinin, işkencecileri korumanın suç örgütü liderleri Ayhan Bora Kaplan'la ilişkini açıkla. 15 Temmuz'da olduğun yer TRT. TRT'nin önünde mafya mensuplarıyla neden telefonla konuştuğunu açıkla. Mafya İçişleri Bakanlığı'nın suçlarını açıklıyor bu ülkede. Sen busun ve sen bunun hesabını vereceksin. Kesinlikle vereceksin.